Evet arkadaşlar, bugün şu an İsviçre'deyiz. Karşısı Almanya. Burası Ren Nehri. Almanya, İsviçre, Fransa sınırı arasında. Bu köprüden geçtiğin zaman Almanya'ya geçiyorsun. Şöyle, şöyle. İnsanlar buralar. Hatun merhaba.
Merhaba aşkım.
<laughs> Evet, bugün hanımımla cumartesi bir gezintiye çıktık. Böyle güzel güzel bir doğa, güzel bir hava. İnsanlar oturuyorlar böyle köprü başında. Ne güzel değil mi? Yürüyelim mi köprüden? Evet. İsa'nın çarmıha gerilişi. Böyle ağaç bir köprü. yedi yüz metre. Yüzyıllar önce yapılmış muazzam ağaç bir köprü. Nasıl?
Aşağıya doğru gitmeyelim birazcık.
Olur. Köprüden geçe, geçecek, geçeceğiz değil mi?
Önüne bak. Düşme sakın. Hı hı.
Evet.
Şunu kapat. Önüne bak. Düşersin.
İnsanlar.